AK Parti İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'ın hayatını anlatan Buğday Tanesi filmi Avrupa yolculuğuna başladı.
Hastanın adı ne? Serkan.
Serkan Bayram.
Ben bu dünyada herkesin bir amacı olduğunu düşünürüm.
Engelli AK Parti İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'ın hayat hikayesinin konu edildiği Buğday Tanesi filmi Avrupa yolculuğuna başladı.
Mülakatında toplum içerisinde yadırganacak engeli olması maddesi yüzünden elendim.
Biliyor musun abi? Yaşasa bile sakat kalacakmış.
Görüş ve önerilerini bizimle paylaşması için
on beş Kasım Kıbrıs Üniversitesi öncülüğünde Kıbrıs Türk Ortopedik Özürlüler Derneği'nin de işbirliğiyle başrolünü ünlü oyuncu Kutsi'nin oynadığı engelli farkındalığının sağlanması ve toplumsal bilincin artmasında etki yaratacak Buğday Tanesi filmi İsviçre'de gösterime girdi.
Yazarımız Çetin abim çok kıymetli.
İsviçre Türk Toplumu Genel Başkanı Suat Şahin organizasyonla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Bu filmi izleyince kendisinden rica ettim. Dedim ki bu filmi Avrupa'da ilk defa İsviçre'ye götürmemiz lazım.
Ve onu siz başardınız. Tebrik ediyorum.
Her zaman olduğu gibi İsviçre Türk toplumu ilkleri başarıyor. Bundan sonra da başarmaya devam edeceğiz. Rezervasyonumuzdan daha fazla vatandaşlarımız geldi. Buradan sizin aracılığınızla onlara da çok teşekkür ediyoruz bu duyarlı davranışlarına. Milyonlarca engellinin sesi, kulağı, gözü oldu Serkan vekilimiz. Kendisine gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Ben şunu söylemek istiyorum Sayın Başkan. Ee, vatandaşlarımız Avrupa'da, gurbet ellerde böyle duygulu bir film belki de izlememişlerdir. Neler söyleyeceksin?
Ya şimdi şöyle, gerçekten her vatandaş potansiyel bir engelli adayıdır. Yani buradan çıktıktan sonra başımıza neler geleceğini bilemiyoruz. Özellikle ben Beyaz Ay Derneği Başkanlığı döneminde birçok engelli kardeşlerimize dokunduğum için ben bu duyguları çok iyi biliyorum. Şu an Türkiye'de e, her yerde, bütün illerde oynuyor. Artık ilk olarak e, İsviçre'ye çıktık.
AK Parti İstanbul Milletvekili Avukat Serkan Bayramsa bir farkındalık yaratıldığını ve evrensel bir çalışma olduğunu kaydetti.
İsviçre'de, Zürih'te Avrupa'daki ilk gösterimimizi bugün yaptık. Hakikaten katılım çok güzeldi. Gurbetteki hemşehrilerimize şükranlarımı sunuyorum, minnettarlığımı sunuyorum. Yine bu güzel organizasyondan dolayı İ T T'ye, U I D'ye, federasyonlarımıza, emeği geçen herkese, Beyaz Ayımıza çok teşekkür ediyorum. Bu film milyonların sesi dedik, milyonların hikayesi dedik. Türkiye'de on milyon engellimiz var. Onlara bir umuttur. Ailesiyle beraber kırk milyon onlara birer nefestir, sestir. Yine engelli olmayan aileler için de birer empatidir, şükürdür. Tabii bu konu evrensel bir konu. Dünyamıza da çok büyük ilgi görüyor. Şu anda yirmi dört ülke onaylandı. kırk bir ülkeye kadar çıkacak dünyadaki gösterimler ve Türkiye'de de on beş on altı ili gezdik. Okullarımızı gezdik. yetmişe yakın üniversite ve lisemize şu anda talep var, davet var. Oralara da gidiyoruz. Yetişmeye çalışıyoruz. Ee, bir kardeşim umut olabildiysem ne mutlu bize. Ee, bu filmin sonunda bir engelli kardeşim on yedi yaşında, bacağım üç santim kısa, milletvekili olmak istiyorum ama olmaz diyorlardı. Sizi televizyonda gördüm. Serkan abi beni vekil yapar mısın? Bir kardeşim kolumda protez var, hakim olamaz dediler ama sizin bu mücadelenizi gördüm. Hakimlik sınavına giriyorum, inşallah beni Serkan abi hakim yapacaksınız. Umutlandım. Bunlar çok önemli değerlerdir.
Film izleyenlerden tam not aldı.
Hastanın adı ne? Serkan.
Serkan Bayram.
Ben bu dünyada herkesin bir amacı olduğunu düşünürüm.